Yol bozuk. Ha köşeden nasıl deneyim?
Var işte ya.
Kim dedi onu? Nasıl yani şuradaki emniyet şeridinden.
Hayır, adamların konuşması bitecek, sonra devam edeceğiz.
Hayır, emniyet şeridinde nasıl tır geçsin? Nasıl? Yani mümkün değil.
Üzerine geçebiliyor musun adamlar?
Net çarpa çarpa gir ya sağdan. Ne ya, neler yaptırıyorsunuz bana? Aa, ne yaptırdın?
Doğru dedi ama.
Hayır, kaza yüzde yirmi.
Evet Mehmet abi şu an
Korkunç bir şey yaptı. İki tır, iki tır sokulmazmış. Görmüş olduk. Tırın yarısı ezildi. Yüzde itfaiye ezdik, polisi ezdik.
İtfaiye de ezdiğimize göre
Ondan sonra biz kendimiz de hasar gördük.
yetmiş çocuklar.
Ondan sonra tabii arkadaki şey malzemeler yüzde yetmiş hasar gördü.
Ha. <laughs>